Mart ayının sonuna yaklaşıyoruz. Ee, henüz hastalanmamış kişiler için e, bu mevsimde aşı olmayı öneriyor musunuz?
Evet. Hayır, önermiyorum. Ee, şu bakımdan önermiyorum. Diyelim ki grip virüsü aşısı zaten etkinliği e, çok tartışmalı olan bir aşı. Ve bu sene İngiltere'de yapılan araştırmada şunu gösterdi. E, bu seneki grip aşısının etkinliği yüzde üç nokta dört çıktı. Amerika'daki aşılamalarda da e, aşıların da etkinliğinin yüzde on sekiz olduğu e, bilimsel kurumlar tarafından e, açıklandı. Bu şu demek, grip aşılarının hiçbir etkisi yok demek pratikman. Çünkü böyle aşıların e, koruyucu olduğunu söyleyebilmek için bunların etkinliklerinin, koruyuculuklarının yüzde doksanın üzerinde olması lazım. yüzde on sekiz, yüzde üç etkili bir aşı için etkili bir aşı demek ve bunları insanlara yaptırmalarını tavsiye etmek akılla mantıkla bağ-, bağdaşan bir şey değil. Ee, üstelik de grip aşıları özellikle bağışıklığı baskılanmış insanlara yapılıyor ve bunların zaten vücutlarının, bırakın aşının koruyucu olmasını, bağışıklık sisteminin cevap verip vermediği bile bunlarda kesin olarak belli değil. Ve üstelik de bugün uygulanmakta olan, bütün dünyada uygulanmakta olan grip aşıları tamamen ticari bir mantıkla hazırlanan, yani grip virüsünün yüzeyinde bulunan ve sürekli şekil değiştiren antijenlere göre belirlenen aşılar olduğu için zaten aşının e, tutma ihtimali de bence son derece düşük. Hele de bu kişi bağışıklığı baskılanmış veya altta yatan hastalığı olan bir insansa e, aşının etki etme ihtimali e, sıfıra kadar inmiş oluyor. Yani buna e, basitçe e, Nasrettin Hoca'nın ya tutarsa dediği gibi bir ifade kullanmak bence hiç de yanlış olmaz. Hele şu mevsimde aşı yaptırmak son derece manasız. Çünkü hem aşının etkili olabilmesi için iki üç hafta geçmesi lazım. iki üç hafta geçmesi demek Nisan ayının ortasını bulmamız anlamına geliyor. Zaten Nisan'dan sonra da kuzey yarımkürede grip vakası görmek hemen hemen imkansız gibi bir durumdur.
Neyse.